Sen gitmedin mi? Kızım gitsene. Abi seninle konuşmam lazım.
Tamam koçum.
Mithat abi senle de.
Tamam. Deli inadı tuttu. Hiçbir şey konuşmuyor Damar.
Ben onun inadını...
Bir yavaş gelin da. Hayırdır siz?
Esma abla ne olacak şimdi?
İçeride ağzını bile açmadı. Gerçi öldürmek için kaçırdım demesinden iyidir.
Bir şansı var ama değil mi?
Vedat ifadesini silah zoruyla kaçırıldığına ve zorla darp edilip alıkonulduğuna dair vermiş.
E, yalan söylüyor, gansız desek.
Necip kaçırıldığını gördüğünü söylüyor. Vedat onca polisin gözü önünde gemiden inmiş. Yalan söylüyor demek işe yaramaz.
Haydi biz de yanına gidelim halamın oğlu.
Gidelim dayımın oğlu, hadi.
Dur dur ben de gelirim. Yengem iyi misin?
İyiyim. Hoş geldiniz diyeceğim ama pek hoş gelmediniz galiba.
Ben senin kafanı mı kırayım? Sana sarılayım mı bilmiyorum ha.
Abim her ne edeceksen bir yedi yıl beklemen gerekecek sanırım. Ben de şimdi sizi buraya bu yedi yıl için çağırdım.
Uy, kaçmaya mı karar verdin yoksa? Benden tam destek yengem.
La hatun bir sus da. Koçum, ben senin ha yedi yıl bu parmaklıkların arkasında kalmana izin vermem.
Ee, tamam. Bir kaleli halt yedi, diğeri de affetti. Kanunda fışkıyesin öyle mi? Ulan bana kalsa var ya, sizin topunuza habu kodese tıkmalı. De bakayım sen de ne diyeceksin?
Ben burada kapana kısılmış gibi kaldım. Vedat da zinciri boşalmış kuduz köpek gibi ortalarda dolaşıyor.
Yani?
Yanisi, nefesin korumalarını beş katına çıkaracaksın.
Yok deve. İstersen panzer dikeyim kapıya.
Vallahi hayır demem.
Fesubhanallah. Tamam, bir ekip otosu yollarım.
Dört.
Lan olmaz oğlum. İki olsun.
Üç.
Lan.
Ya uy nenem ya Rabbi. Kaynanamdan daha sıkı pazarlıkçı çıktın he Mithat abi. Hiç yakıştıramadım.
Tamam tamam. Senin dediğin olsun.
Sağ olasın abi.
Senden de bir yemin alayım abi.
Hayırdır?
Nefesi ve yiğiti koruyacaksın. Ama öyle sadece Vedat şerefsizinden değil. Köylünün dilinden, anamın zehirli oklarından.
Anamın zehirli oklarından ben korurum paşam. Sen onları bana bırak. Gerisini geri sokarım yerine.
Ona hiç şüphem yok yengem.
Tamam, söz.
Yok. Öyle söz vermekle olmuyormuş. Geçen sefer öğrendik. Yemin vereceksin bana.
Uşak haklı.
Nefese hayatı zehir etmemeye, onu Vedat şerefsizinden korumaya benim başım üstüne yemin vereceksin.
Tamam, benim başımın üstüne yemin.
Yok Mustafa Kaleli. Bizim canımızı kendi canından üstün tuttuğunu gördük. Benim başım üstüne vereceksin o yemini.
Hasbinallah. Tamam ula tamam. Yemin olsun. Haydi. Tahir. La sen neden bağışladın abi Vedat'ın canını? La bana da demeyecek misin? Abi, haydi siz çıkın.
Hadi bacım. Hadi.
Tahir. Ne var? Ne oldu la gemide?
Abi, Vedat bana canlı lazım. Sen bunu bil, gerisini karıştırma.
Allah'a emanet koçum.
Kızım sen niye söz dinlemiyorsun? Eve git dedik değil mi sana?
Sanki sen çok söz dinliyorsun. Dün gece sağ katil olmayacaksın dedik.
Olamadım zaten.
Çok şükür. Neyse ki olamadın. Bir de suçluymuş gibi limanda beni affet dedin bana.
Belki de suçluyumdur.
Tahir ne oldu? Gemide. Niye öyle dağılmış indin?
Tetiği çekemediğin için mi dağıldın? Bir zalime bile kıyamayan merhametini o kadar çok seviyorum ki.
Nefes, sen gitsene buradan.
Ne?
Git kızım, karakol köşelerinde ne işin var senin?
Hayır.
Git Esma ile şu velayet davası üstüne çalışın. Oyalanma buralarda, haydi. Gitsene abi.
Hop!
Nefes. Git, bir daha da gelme.
Kız ne oldu? Ne çabuk çıktın?
Kovdu beni.
E haydi o zaman eve gidelim.
Yok gitmem.
Ege burada mı oturacaksın?
He, burada oturacağım. Buraya da karışamaz ya.
Nefes. Hadi kalk büroya gidiyoruz. Savunma hazırlarken yardım et bana.
Ben burada oturacağım.
Yemedi Esma. Uşak aç, ondan asabileşmiş dur. Gel eve gidelim, yemek yapıp getirelim.
Ben burada oturacağım.
Ya bu da olmadı. Yiğit'in okuldan çıkma vakti geldi. Onu alalım sonra geliriz.
Asiye abla, Osman Hoca alacak Yiğit'i. Ben burada oturacağım diyorum.
Bu uşak hapse girerim diye bütün paralarını sağ bıraktı biliyor musun Nefes? Gel kuyumcu Gültekin'e gidelim.
Ne yaptı, ne yaptı?
Uy, bunu hiç yemez ki. Ben olsam çoktan kuyumcu Gültekin'in yanında almıştım soluğu.
Asiye abla, gerçekten yaptın bunu.
Oy darlandım da darlandım. Mustafa haydi yemek getirelim. Bu deli de otursun ha burada.
He. Senin deli ha buraya, benim deli de ha oraya otursun. Haydi.